Faruk Bey, eczacılara yönelik eğitim ve gelişim fırsatları konusunda neler önerirsiniz? Yani yeni başlayanlar için sektördeki en önemli beceriler sizce neler ve hani neye odaklanmalı aslında teknisyenler, eczacılar?
Eczacılar için baktığımızda işletme yönetimi konu. İşletme yönetiminde birinci kural şu. Gerçekten iyi bir yönetim sistemini öğrenebilmeleri lazım. Finansı bilmeleri lazım. Ve personel yönetimini bilmeleri lazım. Yani kendilerini şu anlamda geliştirsinler. İşletme yönetimiyle ilgili eğitimler alsınlar. Bu süreç içerisinde belki yardımcı eczacıların yardımcı eczacılığı bitene kadar bununla ilgili online eğitimlere odaklanmaları lazım. İkincisi muhakkak ama muhakkak liderlik ve ekip yönetimi üzerine kendilerini geliştirmeleri lazım. Bu anlamda eğitimleri almaları lazım. Üçüncü olarak da finans okur yazarlığını öğrenmeleri lazım. Sonrası kolay. Yani eczacılıkla ilgili birçok eğitim var. Şimdi bunları öğrenmeleri, eğitimlerini güçlendirmeleri, donanımlı hale gelmeleri yetmez. Bunlarla ilgili paylaşımlarını teknisyenlere de yapmaları lazım. Şimdi teknisyen noktasına gelince de işi böldük, ayırdık. Artık gerçekten reçeteyi karşılamak çok daha kolay. Biz süreçte danışmanlığı yönetebilmek zorundayız artık. O yüzden bir, sağlık bilgisi eğitimi mutlaka almalı teknisyen arkadaşlarım. İlaçları bilmeleri gerekiyor tabii ki. Ve ilaç dışı ürünleri bilmeleri gerekiyor. Bunlarla ilgili kendilerini bir donatacaklar. Bu bir kere işin teknik hakimiyet kısmı. Bir kere satış dediğimiz şey öyle bizim iki saatte anlattığımız işte eğitimlerle tam olarak detaylandıramazsınız. Yani biz bir tamamlayıcı satış eğitimi yapıyoruz. Alt, şey, dört hafta sürüyor ve bu her biri için ayrı bir eğitim olduğunu düşünün. dört haftada ikişer eğitim. Gerçekten uzun süreli bir şey bu. Dedim ya, kişisel gelişim, işte zaman yönetimi, iletişim süreçleri, stres yönetimi, algı yönetimi, beden dili ve satış yönetimi gibi konularda eğitimler almaları lazım. Bu anlamda kendini güçlendiren her teknisyen arkadaşım hiçbir şekilde korkmasın işinden yana.
İşte bulamazsınız.